Şimdi şimdi e, asansöre biliyoruz. Yani uyku vaktimiz gecesi değil mi anne?
Aynen.
Güzel mamadan yeni geldim.
Evet.
Vay vay vay. Anne doğru bak.
Hı hı.
Anne geceliğimi yıkadın mı?
Daha yeni kirlenmişti.
Boing boing. Boing boing. Boing bam bam bigi bigi bam bam.
Anne ördek vak vak dedi.
Vak
Hadi.
vak. Babam evde mi?
Sanırım yok.
Ne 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 ne. E, bence gelmemiştir. Anne mutfağının ışığı açık. Anne sodayı birazcık yemiş.
İçmiş.
İçmiş.
İçirir o kızım.
Anne yatağa da sermiş.
Alo. Geldik kızım. Ee, teyzemler uyumuyor.
Sonra kapıyı kapat. Ay kapatmadım.
Ha.
Arkadaşlar eve geldim. Hı hı.
Ne oldu? Hadi yürüyün biraz aşağı.
Niye?
Biraz aşağı görelim.
Ay, buram kaşınıyor.
Gel oğlum.
Arkadaşlar şimdi aşağı gidiyorum. Bay bay videomuz sonun. Görüşürüz. Bay bay.